Biraz önce Coşkun Hocam çok güzel ifade etti, hani zamandan tasarruf ve mekandan tasarruf diye. Açıkçası bizim de bu yazılım fikri oradan çıktı. Çünkü biz endüstriyel işletmelerle bu alanda enerji tüketimlerini azaltmak için çalıştığımız zaman önce bir durum tespiti yapmamız gerekiyor. Bizim sektördeki firmalarda bu durum tespitini yapabilmek için işte fabrikalara ciddi sayıda mühendislerini gönderiyorlar. Bunlar birkaç hafta orada her şeyi ölçüyorlar, biçiyorlar, dataları topluyorlar, geliyorlar. Ondan sonra başlıyorlar, analiz ediyorlar bunları, raporlar oluşturuyorlar, projeler çıkartıyorlar. Tabii bu çok ciddi bir verimsizlik aslına bakarsanız. Hani enerji verimliliği sağlamaya çalışırken çok verimsiz çalışmış oluyorsunuz. Ciddi bir sayıda insanın mekan değiştirmesi, zaman harcaması. Biz de dedik ki bunu nasıl daha iyi bir hale getiririz, daha verimli bir hale getirebiliriz. Energy Eye dediğimiz, enerji gözü diye adlandırdığımız yazılımı orada yaptık. Biraz kendi know-how'ımızla yaptık. Yaptığımız şey şu, artık sadece bir arkadaşımız gidiyor fabrikaya. Fabrikanın talep etmesi durumunda gerekli sensör ve ölçüm aletlerinin yerleşimi yapılıyor ve ondan sonra bu datayı sürekli alabiliyoruz. İki şey katıyor bu bize. Sahada gidip ölçüm yaptığınızda bir fotoğraf karesi gibi düşünebilirsiniz bunu. Yani o anın fotoğrafını çekip onunla analiz yapıyoruz. Bir X-ray filmi gibi bir hastanın e, renkli M R'a kadar gidiyor. Sürekli oradaki değişiklikleri de görüyorsunuz. Hem sonuç daha iyi, çünkü çok daha geniş e, zaman aralığında çok daha iyi bir dataya, daha sağlıklı bir dataya sahipsiniz. Hem de onca mühendisin, onca uzmanın kalkıp fabrikaya gidip gelmesi gibi maliyetlerin önüne geçebiliyorsunuz. Hem fabrikalar için daha ekonomik bir sistem oldu, hem bizim için daha net sonuçlara olabil-, ulaşabileceğimiz bir data oldu. Fakat bununla da kalmadık. Hani bunu orada kullandık, bu çok hoşumuza gitti. Başka nerede kullanabiliriz diye biraz önce bahsettiğim kurulan sistemlerin ne performans sağladığını izleme noktasında da biz buna bir modül daha ekledik. Kongre ortamında şu anda Ukrayna'da Mykolaiv fabrikasında soğutmanın harcadığı elektrik enerjisini izleyebiliyorum. Yani dijitalleşme bize bu imkanları sağlıyor. Normalde daha önceden sahip olmadığımız. Enerji Eye da buna en güzel hizmet eden ürünümüz oldu açıkçası.